Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Arjantin kadrosunun taktiğini yapacağız. Ee, Lionel Scaloni'nin dört üç üç taktiğini yapmaya çalışacağız. Bakalım bu taktik, e, bu taktiği hem e, Dünya Kupası modunda hem de Ultimate Team'de kullanmaya çalışacağız. Ultimate Team'e uyarlamaya çalışacağız. E, aynı şekilde işte talimatları, dizilişi, işte vereceğimiz oyuncu talimatları nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Ee, videomuza geçmeden evvel kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Hazırsınız, hemen başlayalım. Evet, taktiğimiz, taktik talimatlarına geldiğimizde defansif tak, e, taktiğimizde e, de, top kaybından sonra pres yapacağız. Hani top, hani rakip takımdayken, yani defans yaptığımız zaman top kaybından sonra e, pres yapacağız. E, rakip takım oyuncularına pres yapacağız. E, genişliğimiz dar olacak. Biraz da yani dar, hani birbirine yakın oyun olarak oynayacağız. Hani defansif olarak. E, derinlik anlamda ise hani e, defansif takım şeklinin orta saha mücadelesi kazanmak için orta sahayı kapatacak bir şekilde dengeli e, kurmamız için hani bu, bu tarz bir dengelik e, sistemiyle kuracağız. E, yavaş oyun kur, kuracağız. Oyunu yavaş yavaş kuracağız. Hani çok böyle hani paslaşa paslaşa oyunu kuracağız. Topa sahip olacağız. E, hani top bizim, yani fırsat yaratmada topa sahip olarak yapacağız bunu. Genişlik yine aynı şekilde kalacak. Hani defans nasıl genişliğe sahipsek burada da aynı şekilde yapacağız. Ceza sahasına yüklen burada hani beş beş şeklinde ayarladık. beş oyuncu ceza sahasına yüklenecek. Köşe vuruşlarında dört kişi olacak. Serbest vuruşlarında ise dört kişi olacak şekilde ayarladık. Yani taktiğimizi bu şekilde oynatacağız. dört üç üç gizli santrafor şeklinde e, oynayacak. E, sol bek, yani dörtlü defans, üçlü orta saha, iki tane kanat oyuncumuz, bir tane de sahte dokuz gizli santraforumuz olacak. Ve taktiğim e, kadro dizilişimize geldiğimizde de kadroyu bu şekilde dizebiliriz. E, eğer ki Dünya Şampiyonası Na modunda oynayacaksınız. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Aynı şekilde bu taktiği çok rahatlıkla oynayabilirsiniz. Zaten Messi burada merkez ofansif ortası, merkez or, merkez santrafor şeklinde e, sahte gizli santrafor formatında oynuyor Messi. Dybala ve Di Maria kanatlarda rol alıyor. Aynı şekilde Paredes, De Paul, Fernandez orta sahada yerini almışlar. Defansta Molina, Romero, Otamendi ve Acuna var. Kaleyi de Martinez koruyor zaten. Evet, şimdi Ultimate Team'e geçelim. Ultimate Team'de bu kadroyu oluşturmaya çalışalım. Aynı şekilde taktik talimatlarını da o şekilde ver, verelim. Bakalım. Talimat, oyuncu talimatlarımız nasılmış hep birlikte görelim. Evet, taktiğimizi de ayarladık bu şekilde. Ultimate Team'de de kadromuz da bu şekilde. Şimdi talimatlara geçebiliriz. Evet, talimatlarımıza başlıyoruz şimdi de. Talimatlarımızda kaleci ile başlayacağız. Kaleci talimatı olarak e, ortaya yapacak kalecimiz, hani orta yapıp hani hani kısa pas yapmak yerine böyle uzun pas atarak hani ileri koşu yapan oyuncularımıza atacaklar. Ceza sahasında kurtarışı da başka bir etki, e, talimat vermedik onun için. Stoperlere ekstra bir talimat vermedik. Aynı varsayılan da kalıyor. Ee, sağ bekte e, bindirecek sağ bekimiz. Hani bin, e, ileri koşu yapacak. Fakat onun dışında diğerleri varsayılan da. Sol bekimiz de ekstra olarak atağa kalkacak. E, atağa kalkarak e, etkili bir, hani daha böyle hücumcu bir bek e, görevi üstlenecek. E, sol bek olan oyuncumuz. Defansif orta sahamız pas yollarını kapatacak. Ataklar da geride kalacak ve merkezi kapatacak. Bunu yapmasındaki sebep hani rakip takımın ataklarını önlemek için e, pas yollarını kapatması lazım. Hani hani gizli bir e, stoper e, görevinde de görecek bu oyuncumuz. Merkez orta sahamızda da ise ataklarda geride kalacak oyuncu. E, orta saha, e, ceza sahası dışından orta yapacak. Diğerleri varsayılan da olacak e, merkez orta sahada. Öbürü de ise, diğeri ise kanatları açılacak. Hani diğerleri dengeli de e, öbür orta sahamızda kanatları açılacak. Tıpkı bir mezzala gibi. E, yani öyle bir serbestlik tanınacak. Yani her yere e, gidebilecek çok rahatlıkla.
Kanat oyuncularımız ise e, defans desteği, defansa geri dönecek, e, fırsat yaratmada içe kat edecek, hani içe kat ederek yapacak, hani böyle rakip ceza sahasının içerisine girecekler neredeyse. Arkaya koşu yapacaklar mümkün mertebede. Ee, bir de orta e, ceza sahasında orta yapabilecekler, yani ceza sahasına kadar girebilecekler orta yapmak için. Top kesmeyi de normal top kesme olarak ayarladık. Ee, diğerinde de ise hemen hemen bir tek işte fırsat içe kat etme ve defansa dön e, talimatları var sol kanat oyuncumuzda. Forvetimizde ise şöyle bir e, özelliği var. Kendisi gizli santrafor olacak. E, defansta ile defansif preste ileride kalacak. E, defa, destek koşulları ise kanatlara açılı olacak. Hani e, kanatlara da gidebilecek yani böyle. Hani sadece hani kale bölgesinde olmayacak. Hani arada işte kanat kanat bölgesine de gidebilecek yani zor. Hani sol kanadımızda bir e, pres e, olduğu zaman oraya gidecek. Sağda pres olduğu zaman oraya gidecek falan. O tarz o tarz bir forvet olacak yani. E, ve böylelikle de taktiğimizi de tamamlamış olduk. Bu taktiği kariyer modunda da, Dünya Kupası modunda da, Ultimate Team'de de çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir taktik. Ee, böylelikle de videomuzun sonuna geliyoruz. Ee, videomuzu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok memnun olurum. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.